Evet arkadaşlar, bugün size Infinite Flight'tan nasıl uçak kaldırıldığını göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, girdim oyuna. Buradan Fly Solo diyoruz. Boeing 737'yi seçtim. Türk Hava Yolları'nın deseni var. Fly diyoruz. Ve haritayı falan indiriyor. Evet, buradan kalibre ediyoruz ekrana tıklayıp. Şu kameradan kokpit kamerasını seçtim. Yanımızda bir tane abimiz var. Şimdi flapları arkadaşlar 15'e veya 25'e ayarlıyorsunuz. Sonra şunlar, şu brake açıksa bunu kapatın. Sonra gazı verin. Şöyle kokpitten göstereyim. Gaz kolu. Evet, şu an kaldırabiliriz. Hafif kaldırıyoruz ekranı. Kalkıyor. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar biraz sonra söyledim, şu gear ayak çek. Bunları kapatıyoruz. Yani tekerlek bunlar. Tekerlekleri çektik. Tekrar girdik buraya. Evet, kaldırmayı başardık. Şimdi arkadaşlar inişe geçelim. Şimdi hızı kesiyoruz burada. Şu brake'i açıyoruz ve Allah.
100, 50, 40, 30, 20, 10.
Şu brake'i açınca iner inmez yere tutunsun uçak. Göstereyim. Bir iniş daha yapalım şöyle dışarıdan. Brake açayım. Son bir iniş daha. Evet, şimdi. Ya videomuz bu kadardı.
Bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.